Sevgili davetsiz misafir izleyenleri, biz şehirlerimizi gezmeye devam ediyoruz. Bugün Adana'dayız ve yine çok sıcak bir gündeyiz. Elektrik sektöründeyiz ve yanımda Alihan Şahin bulunmakta. Alihan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Öncelikle sizleri tanımak istiyorum.
Yani Alihan Şahin, Mersin Üniversitesi Elektrik Bölümü ön lisans mezunuyum. Mesleğe de babamdan ötürü başladım. Ben de baba mesleği aynı zamanda.
Hı hı.
İşte bayağı örnek aldık, ilerledik. Onun gösterdiği yolda ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Babanızla beraber çalışıyorsunuz sanırım.
Evet, bir babamla birlikteyim genel olarak.
Hı hı. Peki bu Ata Elektriğin kurulması nasıl oldu? Bu hikaye nasıl çıktı ortaya?
Yani şöyle, Ata Elektrik ilk kurulduğu zamanlar Şov Aydınlatma adıyla kuruldu.
Hı hı.
1996 yıllarında. Sonra 2012 yılında bir isim değişikliğine gittik.
Hı hı.
ATA 01 Elektrik olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Hı hı. Faaliyetlerinizi hangi alanlarda gerçekleştiriyorsunuz?
Dediğim gibi daha çok inşaat sektörlerinde, toplu yaşam alanlarında, villalar olsun, apartmanlar olsun, rezidanslar olsun, bu gibi yerlerde sektöre hizmet veriyoruz.
Hı hı. Peki şöyle bir şey var mı? Siz komple elektriği yaptınız, bitirdiniz.
Yani.
Daha sonrasında herhangi bir arıza durumunda onun takibi, kontrolü, tekrar bakımı vesaire bunlarda da bulunuyor musunuz?
Hı hı. Yani. Tabii ki de yani pek karşılaştığımız durum olmasa da genelde en ufacık bir şeyde müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Hem ben hem teknik ekibimiz anında müdahale yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki, şimdi her sektörde olduğu gibi müşteri memnuniyeti de çok önemli bir konu.
Evet.
Siz bu konuda insanlarla iletişim kurarken onları memnun etmek adına neler yapıyorsunuz?
Yani kullandığımız malzeme kalitesinden bahsediyorum, işçiliğimizden bahsediyorum. Hani sektörde biraz hızlı yapalım, daha çok böyle kazanç elde edelim değil de hani yavaş yapalım, sakin yapalım, kaliteli malzemeler kullanalım, iyi olsun.
İyi olsun. Peki teslim süresi hangi aralıkta değişiyor?
Şimdi o yapıdan yapıya değişiyor genel olarak. Hani dairelerde biliyorsunuz normal apartman daireleri var, rezidanslar var, villalar var. Ama ortalama bir apartman dairesi baktığınız zaman 5 gün, 6 günde altyapısı bitiyor. 5-6 günde montajı oluyor.
Şimdi Alihan Bey, birçok elektrik firması var, birçok adını duyduğumuz firma var. Sizin bunlardan ayırt edici özelliğiniz nedir?
Şöyle ki biz hani tabiri caizse merdiven altı elektrikçi firmalarından değiliz. Yani giderek kurumsallaşmaya çalışıyoruz, vergimizi veriyoruz. Hani bu bizim öne çıkmamızda oldukça faydalı oluyor diyebilirim.
Hı hı. Peki, ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerim Adana'nın ve Türkiye'nin önde gelen elektrik firmaları arasında olmak en büyük hedeflerimden bir tanesi.
Çok güzel. Biz de size bu konuda başarılar dileriz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sohbetiniz için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sevgili izleyenler, bugün Adana'daydık. Diğer şehirlerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.